Merhaba arkadaşlar. E, transfer gündemine geçmeden önce şu an milli takımımızın antrenmanında canlı olarak sizin ekranınıza getireceğiz. Safa Kaan Öztürk şu an Almanya'da ve Avusturya maçı öncesi milli takım kampında. E, Safa merhaba, neler oluyor? İdman başladı mı?
Merhaba, şimdi idman e, başladı. İlk on beş dakikası basına açık şekilde gerçekleştiriliyor. E, antrenman, onu söyleyerek başlayalım. E, öncesinde de futbolcular arasında işte havada, havadan oynama, klasik antrenman önceleri bölünerek onlar yapıldı. Hatta yayına girmeden de tam bir iki dakika önce e, İrfan Can, İsmail ve Arda Güler havada oynuyordu.
Hı hı.
E, İrfan Can, İsmail aynı İrfan Can, bakın ya, İrfan Can İsmail'e aynı şekilde takıldı yine.
Sana takıldılar mı?
<laughs> Bilerek yani o yaptığının taklidini yaparak.
<laughs>
Ya hep sen bozuyorsun diye. <laughs> Yine aynı diyalog bir daha gerçekleşti ama tam yayına hazırlanıyordum, çekemedim o yüzden yani. O da enteresandı. Sonra güldüler bayağı. Şimdi evet, gördüğünüz gibi işte e, düz koşuyla başlıyor. İlk on beş dakikası bize açık. Sonrasında taktik idman gerçekleşecek. Tabii bu basına kapalı tarafında olacak. Sonrasında e, millilerimiz havalı, havaalanıyla, uçakla e, Leipzig'e geçecekler. Leipzig'te de akşam sanıyorum buranın saatiyle sekiz, Türkiye saatiyle dokuz olması lazım. Bir basın toplantısı olacak. Montella ve yanındaki futbolcu da Mert Müldür olacak.
Mert Müldür geliyor yani. Basın topu.
Evet, Mert Müldür geliyor basın toplantısına. Zaten ondan sonra da artık hep beraber maçı beklemeye başlayacağız. Biz de buradaki yayından sonra zaten Leipzig'e geçiş yapacağız. Almanya'da artık yeni bir şehirde daha göreceğiz diyelim.
Kaç saat var o, yani kaç ortalama kaç saat olduğunuz yerden?
Ee, buradan karayoluyla üç saat gözüküyor.
Yani üç saat bir yol, şey, milli takım karayoluyla mı gidecek?
Yani e, milli takım yok. E, uçakla gidiyor. Ya milli takım şöyle, milli takım zaten hep e, şu ana kadar her yere uçakla gitti. Yani Dortmund'a, Hamburg'a da daha yakın yerlere de uçakla gitti ama sanırım ertesi gün otobüsle döndü gibi bir şey yaptılar. Hani e, yolu tercih ettiler.
Hı hı.
O şekilde ilerlediler açıkçası. Bir taraftan burayı da gösterelim. Şimdi kalecilerimiz de burada. Mert'i görüyorum. Altay'ı görüyorum. Muhammed'i görüyorum. Uğurcan nerede diye bakıyorum. Uğurcan'ı göremedim. Ee, bir önceki idman bu arada Samet yoktu. Şu an Samet'i de yakalarsam hani görmeye çalışıyorum ama çünkü Samet'in e, ağrıları vardı.
Hı hı.
Samet geldi mi?
Samet evet. Şeyde değil.
Samet yok mu?
Samet yok. Ee, şeyde yarına bakalım yetişir mi? Onu göreceğiz.
Yani şöyle, e, zaten herhalde merkez tandemi nasıl bekliyorduk stoperde? Ya bekliyor muyduk yani zaten?
Ben eğer olsaydı ben yine Samet Abdülkerim bekliyordum açıkçası. Yani buradaki görüntü oydu ama şimdi Samet'in bu şeyde de olmaması etkiler yani planları, öyle diyeyim. Yani Merih Abdülkerim'e tabii döneriz bu sefer.
Hı hı.
Merih Abdülkerim çıkar. Ee, sağda Mert oynar zaten. Solda Ferdi, orası kesin. Tabii burada bir soru işareti de şu. E, kaptan yok. O da biliyorsun cezalı.
Evet.
Çok sayıda oyuncumuz da <laughs> tabii ceza sınırında. Yani Çekya maçında bu kadar kart gördük ki. Bir de öyle bir durum var.
Hı hı.
İnşallah tabii onu Çekya, e, Avusturya'yı geçersek düşünürüz artık o tarafını da. Şimdilik Hakan yok yani.
Peki sen merkez kurgusunun nasıl olması gerektiğini düşünüyorsun ve nasıl bekliyorsun?
Ee, yani şimdi şöyle, İsmail Yüksek'in yüksek olasılıkla zaten oynamasını bekliyoruz. Bu birincisi. Yani şu, bir defa kurguyu şöyle söyleyeyim. Üçüncü maç fark ettin sen de, yani fark etmişsindir. Kurgu değişti milli takımımızda.
Hı.
Çift ön libero'ya geçildi. Hakan on numaraya geçti. İlk iki maç biliyorsun böyle değildi yani. Ee, nasıl oynuyorduk?
Evet, evet.
İşte Kaan, Orkun, Hakan gibi veya işte ikinci maç sanırım orada ön libero değişmişti ve hani kurgu değişti bu sefer çift ön libero. Aynı hatırlarsın Galatasaray'ın yaptığı gibi bu Torreira Kaan yapılan bir dönem vardı ya.
Hı hı.
Önde Mertens. O tarz bir kurguya geçildi. Çift ön libero'ya geçildi. Benim buradaki muhtemel iki adayım Kaan Ayhan'la İsmail Yüksek.
Hı hı.
Ben Kaan İsmail orta sahasını bekliyorum.
Ya bu arada arkadaşlar Samet cezalı yazıyor da ce- geçen maç değil miydi abi cezalı Samet?
Gerçi Samet hayır. Samet geçen maç cezalı değildi. Abdülkerim cezalı. Samet'in doğru ceza durumu da çift sarı gördüğü için Samet de cezalı olabilir.
Ha pardon.
Doğru. Da zaten zaten yani şeyden beri antrenmana katılmadı Samet.
Samet de cezalı zaten.
Onu da söylemiş olalım.
Hı hı.
Ee, yani kusura bakmayın, Çekya maçında o kadar çok kart var ki. Ben sanırım on bir oyuncumuz kart gördü diye hatırlıyorum.
Evet.
Doğru yani. Portekiz maçında da görmüştü Samet kart. Doğru. Orada Abdülkerim Merih kurgusu e, bekliyoruz zaten. Orta sahada dediğim gibi Kaan İsmail, önlerinde Arda Güler'i bu sefer on numara pozisyonunda bekliyoruz. Buradaki diğer alternatif Semih, e, Semih diyorum pardon. Orkun Kökçü. Ama A planında beklenilen isim burada Arda Güler'in forvet arkası pozisyonda oynaması. Orkun daha sürpriz olur diyeyim. E, kanatlarda zaten biliyorsun burada yani bu maç bizim açıkçası Barış Alper'i artık sağ kanatta göreceğimiz maç diye düşünüyorum. Çünkü buradaki bütün hava yani her konuştuğumuz isim Barış Alper'in ikinci yarı sağ kanat performansı zaten çok öne çıktığından dolayı burada artık beklenti Barış Alper'in sağ kanat olması yönünde. Sadece burada şöyle bir durum var.
e, bir soru işareti var. Barış'ın sağ kanatta olması tamam da şimdi ön tarafta yine bir santrafor olur mu olmaz mı? Mesela diğer kurguyu da söyleyeyim isterseniz. Orkun Kökçü on numarada oynayıp Arda Güler'i de en, en uçta görebiliriz.
Yani peki bir şey diyeceğim.
Çünkü bu son maç yapıldı.
Sence İrfan Can oynayacak durumda mı? Yani İrfan Can oynayacak durumdaysa tüm kurgu...
Ee, bence bence ilk on bir seviyesinde değil.
Evet.
Yani şey olarak söylüyorum, seviye derken yanlış anlaşılmasın, fiziksel anlamda. Yoksa bence milli takımın en kaliteli oyuncularından bir tanesi.
Onu, ben de onu kastediyorum zaten.
Evet evet.
Bu arada şey için hakikaten kafa karışıklığı oldu, kusura bakmasın izleyiciler.
Yani
Samet'i bir an geçen maç cezalıydı. Bu maç sanki oynayabilecek diye Abdülkerim'le o an kafa gitti. Dediğin gibi geçen maç o kadar çok sarı kart çıktı ki.
evet evet. Bir de şimdi şöyle oldu, şu yüzden de biraz kafa karıştı. Şimdi üç gündür bu iki maç arasındaki üç gündür şimdi Samet'i antrenmanlarda göremediğimiz için ve hep soruyoruz açıkçası ne durumda diye.
Hı hı.
Ağrılar var, çıkamıyor. Şimdi ister istemez sakatlıktan dolayı oynayamıyor. Ee, hani psikolojisi oluştu yani.
Hı hı.
Tabii burada şimdi kurguya gelecek olursak, yani dediğim gibi eğer burada bir santrafor tercih edecek mi edilmeyecek mi? Aslında yine bütün soru işareti burada. Yani bütün tartışma konusu yine açıkçası bu hafta milli takımda da e, böyle geçti yani. Hani burada o iş <laughs> olacak mı, olmayacak mı? Olursa en büyük e, aday Cenk Tosun. Olmaz ise şu an itibariyle gözüken en büyük aday Arda Güler şeklinde. Ama benim beklentimi soracak olursan çift altının önünde e, Arda Güler'i bekliyorum. Sağda Barış Alper'i, solda Kenan Yıldız'ı, en uçta da Cenk Tosun'u bekliyorum son tahlilde. Düşüncemi soracak olursan yani.
Yani ben şunu düşünüyorum. A, e, yani normal şartlarda belki şöyle de çıkabilirdi. Ön, ön hatta. E, Cenk, sağda Barış, solda Kerem.
Hı hı.
E, Orkun on numarada. Salih, e, İsmail. O şekilde bir evet işte Arda Arda olmayabilirdi.
Senin on birde Arda yok ama. <laughs>
Yani Arda'yı acaba bu maç ikinci yarı kullanılsa çok mu büyük sence bir risk almış olur Montella?
Ama e, olur bence şu yüzden Hakan Çalhanoğlu da yok. Yani İrfan Can zaten yok. Takımın açıkçası en e, kadife üç ayağı gibi gözüküyor. Hani kreatifliği veya yaratan en önemli üç oyuncu gibi gözüküyor bence bunlar. Şu an takıma şöyle bir baktığımda benim için yani Hakan, Arda ve İrfan gibi. Hani en e, kreatif oyuncular diye bakıyorum. Onların hiçbirinin olmadığı bir senaryo birazcık e, bence yaratıcılık anlamında bizi ciddi anlamda zora, zora sokabilir diye düşünüyorum.
Ya ben bu arada e, Orkun yerine
Senin, senin on biri biraz daha tutma üzerine. İlk başta en azından. Hani fiziksel anlamda cevap verme üzerine. Çünkü fiziksel anlamda Avusturya çok güçlü bir takım. Hani senin asıl düşünceni de anlıyorum. Hatta Arda acaba bu e, fiziksel durumda zorlanır mı? E, ikililerde falan o da bir soru işareti olabilir ama bir taraftan da Arda'nın yaratıcılığına da çok ihtiyacımız var yani.
Evet, yani orada zaten ben hani Orkun yerine on kere Arda'yı tercih ederim. Kesinlikle o ayrı. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Hı hı.
Tekrar özür dilerim. Bir an kafa karışıklığı oldu. Sanki Samet geçen maç çekmiş gibi hatırladım. O yüzden e, öyle bir durum oldu. Tekrar kusura bakmayın. Canlı yayın, bir de kafalar çok dolu olduğu için ve çok maç oynandığı için, yani Euro iki bin yirmi dörtte sürekli takip ettiğimiz için kafa karışabiliyor. Ee, Samet'in cezalı ve Hakan'ın da cezalı olduğunu tekrar hatırlatalım.
Sen asıl, sen asıl kafa karışıklığını şeyden sonra gör. Eğer olur da elersek Avusturya'yı, kesin bu maçta da yine Portekiz'de Artur Dias adam atanmış maça. Yani biraz ters bir hakemdir açıkçası. Ee, biz yani bir Avusturya maçında da bir beş altı futbolcumuz kart görürse şaşırma yani. Bir anda hani olası bir çeyrek finalde bak bak bu arada enteresan, evet burada bir
Şey gibi mi olur diyorsun? Euro iki bin sekizde Almanya maçında sakat artı cezalılar.
bu arada şunu da söyleyeyim, Barış Alper'lerin, İrfan Can'ların, Cenk Tosun'un, Merih Demiral, onların olduğu e, şu an beşe iki bayağı hareketli geçiyor, bayağı esprili geçiyor. Belki sesler geliyordur da. Şu anda Barış Alper ortada. Ama bir taraftan bakıyorum.
Yine, yine uzak bölüme almışlar sizi sağ olsun yetkililer.
Evet evet biliyorsun artık ya, o bizim hem Galatasaray'da hem milli takımda artık alıştığımız kaderimiz artık ya.
Kaderimiz.
Aman bir offside bir hata olmasın <laughs> durumu. Sadece şey çok güzeldi.
Safa, sen şu an ekranı görebiliyor musun, kendi ekranını?
Geçelim şu an. Evet çok uzakta duruyor. Yani ama gerçekten çok uzakta.
Hayır, kendi ekranını görebiliyor musun şu an?
Sahanın diğer tarafında.
Bir şey getireceğim de ekrana. Kendi ekranını görüyor musun?
Görüyorum görüyorum.
Ben bir, bir haber getireceğim ekrana şu an. Bir dakika. Safa hatırladı.
Sese bak.
Safa hatırladı.
E, ne yazmış? <laughs> Ah be Nezih'im. Şimdi sana da şey derler mi? Ee, başarısız muhabir, bir kapıyı bile bulamıyorsun. <laughs>
Yani Nezih'in bu arada gerçekten hem çok iyi niyetli hem çok efendi hem de e, işini çok iyi yapan kısa sürede.
Çok talihsizlik. Mükemmel bir arkadaşımız, evet.
Zaten Bein Sports Galatasaray muhabirleri hepsi canımız ciğerimizdir. Yani e, hepsi birbirinden efendiydi. İşte Kutlu, Deniz, şimdi Nezih, hepsi candır. E, sadece şey burada Niko da güzel espri yapmış yani.
Bir şey diyeceğim bu arada. Evet. <laughs> Ben de onu diyecektim. Vegan Burhancan Terzi çok iyi espri ya.
<laughs>
Ya hatırladık.
Bu arada yalnız havaalanında eksikliğimiz hissedilmiş sanıyorum.
Bir de bizim
Herkes soruyor yayın yok muydu diye. Arkadaşlar Safa Almanya'da.
iyi ki, iyi ki yokmuş abi. <laughs> Abi de iyi ki eksikliğimiz hissedi-, iyi ki eksikliğimiz hissedilmiş, yoksa yine bak yaşayacakmışız yaşayacağımız <laughs> yani boş ver.
Efendim?
Nezi'yle beraber beklerdik artık.
Nezih'im. Olur böyle şeyler. Ee, herhangi bir sıkıntı yok.
<laughs> Nezih'im sadece dikkat et cümlelerine, sonra bir de trip yeme kulüpten. <laughs> Ee, yaş.
Anderson Talisca ne alemde beyler? Arkadaşlar ufaktan şöyle ekranda açık kalsın. Hatta e, şunu e, şu haberi alayım ekrandan. Ekran bu şekilde açık kalsın. E, biz hem Safa'yla transfer gündemini değerlendirelim. Safa, senin kulaklığın kulağında değil mi?
Evet abi ben duyuyorum ama birazdan e, kameralar kapatılacak, o yüzden bir iki üç dakikam var. Şey olunca hani on beş olunca kapatıyorlar ya.
Tamam. O zaman, o zaman çok çabuk sen, senden fikrini alalım. Ondan sonra biz arkadaşlarla transfer gündemi değerlendirmesi yaparız.
Tabii. Tabii.
Şimdi dün gelen bilgi, dün konuştuğum yöneticilerin dediği şu. Højbjerg ve McTominay ile görüşmeler devam ediyor. E, McTominay Türkiye'ye sıcak bakıyor ancak kulübü biraz sıkıntı. Højbjerg'de de e, kulübü Galatasaray'a satmaya okey. Fakat Højbjerg İtalya istiyor. İsmi çıkmayan, yani troll hesapların dahi e, hiçbir şekilde hani böyle ara sıra yazarlar ya işte abartılı isim işte Messi Galatasaray'da gibi.
Hı hı.
Onların dahi hiçbir şekilde Twitter'a yazmadığı, her gün kulübün bu ismi aratıp karşılarına bu ismin çıkmadığı, o kadar gizli kalmış ve hiç ismi çıkmamış bir isimle de aynı seviyede görüşmeler devam ettiğini, hatta o ismin bir adım önde olduğunu ifade ettiler. Bu ismi sence kim?
Hı hı.
Yani dün arkadaşlarla burada bir saat herkes tahminini söyledi. Ee, McKennie diyenler de var.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Tahminimi.
Olabilir diyenler de var. İşte
Sana tahminimi söyleyeyim mi ben abi hemen? Bence bu isim McTominay.
söyle.
<laughs> Çünkü ben e, size bunu düşündürtüp sana hayır sana size bunu düşündürtüp aradan <laughs> McTominay'in bitireceğini zannediyorum.
Abi McTominay'i konuştuk.
Belki de böyle bir isim yok. Belki de odak dağıtılıyor yani. Bilemeyiz. Transfer dönemi abi, her şeye hazır olmak lazım.
Ya, ola, tabii ki öyle de.
Ha bir isimse de mesela bak ben sana şunu söyleyeyim. Ee, biz de bu ismi düşünüyoruz. Çok sevdiğim bir abimle bu konuyu konuşurken şunu söyledi mesela. Dedi ki niye Samardzic olmasın Fenerbahçe'nin istediği ve bayağı istediği Udinese forması giyen Samardzic.
Kim? Ha, ha. Olabilir yani.
Yani mesela olabilir.
Şöyle Fenerbahçe ile Beşiktaş'ta ismi geçip Galatasaray'la ismi geçmemiş biri de olabilir tabii ki.
Evet, evet, evet ve İtalya'da Udinese'de olabilir. Kapatıyoruz şimdi.
Tamam. Teşekkürler Safa.
Tamam, görüşmek üzere.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar Batshuayi İstanbul'a indi. Ee, bunun bilgisini zaten herkes biliyor. Bugün de kulüple konuştum. Kap açıklaması gelir dediler Batshuayi ile ilgili. Ee, Zaniolo'nun satışı bugün gerçekleşir mi diye sordum yayına girmeden önce. Bugün pek ihtimal vermiyoruz ama istediğimiz rakama gelirse hafta içi yüksek olasılıkla bitebilir dediler. Galatasaray'ın buradaki beklentisinin e, ön, önlerine koyduğu transfer sürecinde e, Galatasaray fiyat beklentisini ve fiyat modelini e, yirmi milyon euroyu geçtiği ifade edildi. Bu paketi Atalanta, Juventus veya Fiorentina kabul ederse yani bu hafta içi Galatasaray bu işi bitirmek istiyor. Zaniolo konusunu böyle söyleyeyim. Ee, Oğuz Aydın'ı sormuş Dilaver Ella. Oğuz Aydın da Galatasaray dört milyon euro en son teklif etti ve aynı noktada. Onu o şekilde ifade edebilirim. Şimdi geçelim orta saha istiyorsanız konusuna. Ha, bu arada Morutan'ı dün çok dün konuştuk ama gündem olmamıştı. Bugün tekrar e, insanlar merak ediyor diye tweetini de attım onu. Morutan'da da durum şu arkadaşlar. Ankara Gücü'ne Temmuz, Ankara Gücü Temmuz ayı sonuna kadar Galatasaray'a eğer ki üç milyon euro ödeme yaparsa Ankara Gücü'nün futbolcusu olacak. Yok eğer ödeme yapmazsa Galatasaray'ın oyuncusu olmuş olacak ama e, iki kulüp bir araya gelip bunu bir şekilde çözüme kavuşturmak istiyor Temmuz sonuna kadar. Wan-Bissaka'da gelişme var mı? Wan-Bissaka'da şu an için kulübün dediği şu, e, Wan-Bissaka ile ilgili e, maliyeti çok fazla. Hani bir sağ bek için o kadar mali yükün altına girmek çok zor. Şu an bir numarada Mazraoui var. E, diğer tarafta Doué var. E, en büyük iki aday. İkisini ilk iki sıraya yazabiliriz. E, Mukiele üçüncü sırada olduğunu söyleyebiliriz şu an itibariyle sağ bekte. Doué ikinci sırada arkadaşlar. Arkadaşlar herkes dün bir de Ertan'ın söylediği ismi soruyor. Zaten hani o ismi çıkmayan isim işte Ertan'ın da kastettiği orada. Seko Fofana ismi yine geldi bana bu arada. Yani yaklaşık on beş gün önce konuştuğumda çok öncelik değildi Seko Fofana ismi. Ama orada da bir hareketlilik olursa şaşırmam Seko Fofana'da. Ali Cem e, ben de bilmiyorum. Bilsem niye söylemeyeyim zaten. Ertan belki akşam Space'te söyler. Ertan biliyorsa söyler akşam.
Yani e, olabilir arkadaşlar, herkese farklı isim gelmiş olabilir. Yani herkesin farklı kaynakları var. Bazı isim, bazı insanlara bazı isimler gelmiş olabilir. Ben şu an o üçüncü isimde kimi kastettiklerini gerçekten hiç ismi çıkmadığı için, dedikleri için hangi kimi kastettiklerini hakikaten bilmiyorum. Öğrenmeye çalışıyorum yani son yirmi dört saattir o ismin peşindeyim. Zaten ee, öğrenirsem direkt yazacağım ve burada da e, söyleyeyim. Samardzic hakikaten bir o konuyu o o konuda bir yoklama yapmamız lazım. Tanıdığımız o, o çevredeki insanlarla bir görüşme yapmamız lazım ki zaten yayınlara girmeden önce en az on kişiyle konuşup hem e, temsilcilerle hem e, kulüp yetkilileriyle konuşup öyle çek edip giriyorum. Ya mesela Brozovic tahmini yapanlar da var. Çok tahmin yapan var ama tabii akla yatkın da bir isim olması lazım. McTominay'in oluru nedir? Yani Manchester şöyle Manchester'la bonservis pazarlığına bağlı. Vavais'te teşekkür ederiz. O da bir isim yazmış. Sabitzer çok yazan var. Ben şu an Sabitzer'in kolay olduğunu düşünmüyorum. Yani McTominay'den daha zor olduğunu düşünüyorum. Mehmet Ocak Valverde mi yazmış? Ee, Aziz Yıldırım geri dönmeli kod adlı arkadaş. Yani iste, istediğin kişileri dinleyebilirsin. Kimseye zorla birilerini dinletmiyoruz yani. Arkadaşlar Cuma'ya kadar McTominay, Højbjerg ve bu bahsedilen isimsiz arkadaşı bitirmeyi hedefliyor yönetim. Ve aynı zamanda hafta içi bu beş günlük süreçte Zaniolo satışı yapıp o ismi bitirmeyi hedefliyor. Yok, Royce falan olmaz arkadaşlar. Yani bu aradığınız isim tam yani altı buçuk sekiz numara bir isim olacak.
Angel Gomes olacak. Bildiğim kadarıyla bonservisi de elinde. Angel Gomes olacak bence demiş Aksel. Bonservisi de elinde olan bir futbolcu. Ya bence free bir oyuncu değil. Free bir oyuncu olsa zaten yirmi dört Haziran'da biterdi diye düşünüyorum. Wijnaldum falan da olacağını sanmıyorum. Yani hem böyle yaşı, yaşının ben yirmi yedi otuz bir aralığında, yirmi beş otuz bir aralığında olacağını ve isminin de taraftarı gerçekten heyecanlandıracak bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Cuma'ya kadar bitirmeye çalıştıklarını söylediler arkadaşlar bu ismi. Yani bu isim Højbjerg ya da McTominay. Guendouzi açıkla artık inşallah. Memphis Depay. Yani Depay'ın olayı farklı. Depay girişimi olabilir. Bence Tielemans Vurancan abi demiş. Ee, Birkan Uruf. Mateo Kovacic. Yani Kovacic'in ismi çok çıktı. Yani bir aydır konuşulan bir isim Kovacic. Kessie bence demiş Furkan Akbulut. Abi Felix, Felix bizi takip ediyor, düşer mi demiş bize. Ee, olabilir. Ama ben hani dediğim gibi on numara, dokuz buçuk o hücumun her bölgesinde oyuncu oynayabilecek o joker oyuncunun yani çok maliyetli olacağını sanmıyorum ilk etap. Çünkü Mertens'e dört milyon euro verildi arkadaşlar, verilecek yani. Angel Gomes'i ben başka biriyle mi? Bir dakika, elinde değil mi Angel Gomes'in? Angel Gomes'in bu. Sanki öyle hatırladım da bir anda. Ama Angel Gomes evet iki bin yirmi beşte bitiyormuş sözleşmesi. Başka biriyle karıştırdım galiba bir an. Ha, aynen aynen Andre Gomes aynen. Aksel teşekkürler düzeltme için. Arkadaş trollemeye gelmiş, onu bir sessize alayım arkadaşlar. Keşke Toni Kroos olsa demiş. Valla Fatih Demirel'i git Toni Kroos'u ikna et, futbolu bırakmasın. Gelsin Galatasaray'a.
Arkadaşlar toplu bir beğeni ve abonelik isteyeyim. Akşam görüşmek üzere yeniden. Ee, burada olmasak zaten Space'te olacağız. Akşam Space yayınımız var. Eğer bu ismi yine öğrenmeye çalışacağım. İnşallah akşama kadar öğrenirim bu ismin kim olduğunu. Ee, ve burada Sportcell ekranlarında bu ismi paylaşırız. Ben yani Grønbæk olacağını da düşünmüyorum arkadaşlar. Daha İngil İngiltere, Serie A, Bundesliga pazarından biri olacağını düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Akşama ya da belki gece alırız bu haberi. Gece bağlanırız. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.